E, muhtarlar aslında vatandaşa en yakın e, merkez olarak kabul edebiliriz. Fakat eski dönemde muhtarların çok fazla aktif e, durumu söz konusu değildi. E, ancak e, günümüzde muhtarların belediye ile etkileşimi daha fazla olduğu için direkt vatandaşla olan teması sonucu aldıkları geri bildirimleri çok daha hızlı bir şekilde belediyeye iletip e, örneğin şikayetler veyahut da farklı başvurular, sosyal yardım, aktivite başvuruları gibi durumların daha hızlı çözüme kavuşması konusunda bir işbirliği ortaya çıkmış oluyor. E, muhtarlar, belediyeler ve e, vatandaşlar arasında köprü oluşturuyor elbette. E, muhtarlar direkt vatandaşla temas halinde oldukları için vatandaşlardan aldıkları istek, şikayet başvuruları, aktivite talepleri, sosyal yardım talepleri gibi başvuruların e, direkt belediyeye iletiminden sorumlular. Ancak önceki dönemde bu çok kolay gerçekleşmiyordu. Muhtarlar bu şikayetleri iletmek için belediyeye gitmek zorunda kalıyorlardı. Ancak belediyelerimizi düşünürseniz çok farklı uçlarda, merkezlerde muhtarlıklarımız mevcut. Ve bu, bu tabii ki başvuruların tamamlanması ciddi bir zaman alıyor. Artı çözüm sürelerini de eklersek belki çok da gecikmiş kalınabiliyor. Ancak bu yeni sistemle birlikte başvurular online ortamda mobil uygulamalar üzerinden olsun veyahut da e-posta, S M S yoluyla direkt belediyeye iletilebiliyor. Belediyeye iletildikten sonra muhtarların başvuruları anlık olarak birimler tarafından değerlendiriliyor. Çözümleri oluşturuluyor. Oluşturulan çözümler üzerinden de S M S, e-posta yoluyla ilgili bilgilendirmeler muhtarlara veyahut da vatandaşlara iletilebiliyor.